Merhaba çocuklar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle bir video dersle buluştuk. Ee, tatili çok bölmek istemediğim için video dersle dersimizi yapmak istedim. Çünkü geri kalmak da istemedim. Bir İngilizce dersi olsun, tatilde bir görün. Çocuklar, altıncı ünitede kalmıştık sizlerle ve bu konuda kalmıştık. Bu konu neydi? Şöyle bir bakalım sizlerle. Hemen bir kalemimi alıyorum. Kırmızı alalım. Aa, burada in demiş. İçinde, on üstünde, in front of önünde, under altında, behind arkasında, near yanında demiş. Çocuklar, biz bu topu topu altı tane kelime var. Bu altı tane kelimeyle bu derste oyunlar oynayacağız sizinle. Bu altı tane kelimeyi cümle içinde göreceğiz, eşleştirmede göreceğiz, doğru yanlışta göreceğiz. Hemen şöyle bir gözünüzü alıştırın, şöyle bir bakın neler var diye. Şimdi bu kelimeleri tam olarak anlatmadan önce bir şey daha sormak istiyorum. Where kelimesi, where. Where are you from diyorduk ya sizlerle, nerelisin derken. E, where kelimesi nerede demekti. Biz o zaman bir nesneyi where is it? O nerede? Where are they? Onlar nerede diye sorularla sorabiliyorduk. E, bir şeyin nerede olduğunu nasıl söyleriz? Bir şeyin içinde. Kutunun içinde. Hmm, kutunun üstünde. Kutunun önünde. Çocuklar, bu kelime çok önemli. In front of, bak bunun da zıttı hemen burada görüyor musunuz? Behind kelimesi arkasında. In front of önünde, behind arkasında. Bir daha söyleyelim. In front of önünde, behind arkasında ve near yanında, under altında. Zaten şu çok kolay ezberleniyor. Hemen silelim. Şu çok kolay ezberleniyor çocuklar. In, on, under. İçinde, üstünde, altında. Bunu zaten biliyorduk aslında ama şu kelimeler yeni çıktı karşımıza. Ve bunları ezberleyeceğiz. Şimdi aşağıda bir ifade var. Bakalım. Biraz aşağıya kaydıralım. Ha, burada bir sticker vardı çocuklar. Ben bu etkinliği yaptım sizden. Siz çok güzel görün diye ekran kaydını alacağım için. Stickerlar yapıştırmak da çok eğlenceliydi ayrıca. Mavi kalemle yapalım mı? Mavi renk kullanalım bu sefer. Hadi bakalım. Evet çocuklar, burada yeni ünitemizin kelimelerinden o bir tane ne görüyorum? Jar görüyorum. Jar kelimesi box. Box'un yani kutunun yanında. Hmm, yanında kelimesini hatırlıyorum. Hatırlıyor musunuz? Near demekti değil mi? Hemen bakalım aşağıda near mi kullanmış? The jar. Hmm, kavanoz is. Bak gördünüz mü? Near kelimesini kullanmış. Near the box. Çocuklar, şu ekranı biraz daha büyütelim bence. Büyütelim ve kelimeleri tam görelim. Hmm, daha iyi oldu değil mi? Evet. Kırmızı alacağım. Kırmızıya alışmışım biraz. The jar. Kavanoz near yanında neyin? Box. Kutunun yanında mı? Evet, yanında. The goggles. Evet, bu kelimeyi biliyorsunuz. Deney gözlüğü.
Gördüğünüz üzere kutunun altında. Altında kelimesi neydi? Hop, under. The goggles are under the box. Kutunun altında. Bakın ilk söyleyeceğim kelimeyi söylüyorum. Goggles. Hmm, deney gözlükleri nerede? Under. Sonra neyin altındaysa o. The tube. Deney tüpü in front of the box. Kutunun önünde. Bak görüyorsunuz. Gayet önünde. Ekranı hemen alt kısma çevirelim ve bakalım. Cup. Fincanımız bizim kutunun bu sefer içinde. İçinde demesi için in kullanması lazımdı. In the box demesi lazım. Bakalım, the cup is in the box. Evet, içinde. Evet, burada bir ne görüyorum? Scissors görüyorum. Bir makas görüyorum. Yine yeni ünite kelimelerimizden. The scissors hmm, nerede? Kutunun neresinde? On the box demem lazım. Çünkü kutunun üzerinde. Buraya bakıyorum. Burada bir yine yeni ünite kelimemiz paper towel görüyorum. Yani bir kağıt havlu görüyorum. Bak, paper, kağıt, towel, havlu. Bir kağıt havlu görüyorum. Nerede? Arkasında çocuklar. Arkasında ne demekti? Behind. Behind the box, kutunun arkasında diyoruz ve hemen sayfamızı çeviriyoruz. Ah, bu etkinliği çok seviyorum çocuklar. Doğru mu yanlış mı etkinliği? Siz de çok seveceksiniz. Şimdi birinci resme bakacağız. Kırmızı mı alalım? Kırmızı kalem alalım değil mi? Evet. Birinci resme bakacağız çocuklar. Burada birinci resimde ne var? Bir cup görüyorum. Yani bir fincan görüyorum. Bak yine karşıma ne çıktı? Bir paper towel çıktı. Bir kağıt havlu gördüm. E bu ikisi birbiriyle yan yana. Yan yana ne demekti? Near. Yanında demek. Yanında demek. Near demekti. Bakalım birinci cümlede near kullanmış mı? The cup. Fincan. Is da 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 da. In front of demiş çocuklar. Yanlış söylemiş. Yanında demek için near demesi lazımdı. Siliyorum seni. The cup is near the paper towel demesi lazımdı. Yani birinci cümlem o zaman doğru mu yanlış mı? Tabii ki false. Yanlış. İkinci cümleye geldim. Bir şişe görüyorum. Muhtemelen şişenin içinde ne var? Su var. Bakalım. The water, su, in the bottle, şişenin içinde. Bunu doğru kabul edeceğiz çocuklar. İçinde olur çünkü su zaten gördüğünüz gibi üzerinde falan olmaz. Mantıken zaten sıvı olduğu için olmaz. Üçe geldim. The scissors. Makas kutunun neresinde? Önünde. In front of demem lazım. Bir şeyin önünde demek için. Aa, ne demiş burada? Scissors, makas.
Arkasında demiş o zaman. Dı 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 dım. Seni de kabul edemeyeceğim. Dörde geldim. Paper towel. Çocuklar bu arada paper towel kelimesi ne kadar çıktı değil mi? Artık unutmayız. Kağıt havlu. E nerede bu kağıt havlu? Bitkinin yani plant. Bu da yeni ünite kelimemiz, unutmayalım. Bitkinin önünde çocuklar. Önünde mi demiş, buraya bakalım. Kağıt havlu near. Aa, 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 yanında demiş. Ama önünde demesi lazımdı. Önünde ne demekti? In front of. Çocuklar bu kelimeyi özellikle ezberleyin, aklınızda tutun. In front of bir şeyin önünde olmak demek. Üçünü de birlikte söyleyeceksiniz. Neyin önünde? Plant. Bitkinin önünde. O zaman bu da false. Yanlış. Buna da false yazalım. Unutmuşum üçüncü etkinliğe false yazmayı. Beşe bakalım. Soil. Soil neydi ya? Neydi çocuklar soil? Neydi? Soil of. Zaten öğretmenim görüyorsunuz burada resimde diyeceksiniz. Soil çocuklar toprak demekti. Toprak, box, kutunun hop üstünde. On mu demiş? Evet. The soil is on the box. O zaman doğru. Üstünde mi? Evet, üstünde. Buna bakalım. Goggles. Evet, deney gözlüğü. Artık seni nerede görsek tanırız goggles. Çünkü bu kelime çok çıktı. Deney gözlüğü glass bardağın neresinde? Üstünde. O zaman bardak da deney gözlüğünün altında olur. Bakalım. The glass under the goggles. Hmm, goggles'ın altında. O zaman bu ifade de çocuklar doğru bir ifade. Çok güzel bir etkinlikti bence. Aa, burada değişik bir etkinlik var. Ya bu etkinliği gerçekten Aslı'ya sordum diyebilirim çocuklar. Hatta bir tanesini bilememiştim. O altını çekmiş miyiz? Evet, çekmişiz. Tamam, biraz daha büyütelim şuradan ekranı. Şimdi burada Aslı'yı da bu arada renkleri biliyor mu diye test ettim bu etkinlikte. Bakayım siz biliyor musunuz? Evet. Çocuklar mix kelimesi size söylemiştim ki mikserden geliyordu bu kelime. Yani mix kelimesi mikser, karıştırmak, karıştırmak. Bakalım yellow, sarıyı ve blue, maviyi karıştırdığınızda get. Elde ettiğiniz kelime o, elde ettiğiniz kelime diyorum. Elde ettiğiniz renk hangisi çocuklar? Mavi ile sarıda tahmin edin, söyleyin bakayım. Ne olabilir? Green. Doğru bildiniz bence. Bunu herkes bilir yani. Sarıyla maviyi karıştırdın, yeşil elde edersin. E yine karşıma mix kelimesi çıktı. Neyle neyi karıştırıyorum bu sefer? Yellow and red. Karıştırdım. Ne çıkar karşıma? Orange çıkar öğretmenim diyenler haklılar. Neydi bu renk ya? Beyaz. Hmm, tabii ki white öğretmenim. Mix white and black. Hadi karıştıralım. Allah Allah, ne çıkar ki? Ne çıkabilir? Hop, ekranım gitti. <laughs> Ekranımı hemen düzeltelim. Ne çıkar karşıma? Ekranımı hemen geri alıyorum. Evet.
Gri çıkar tabii ki öğretmenim. Niye zorladın bizi etkinlik bu kadar ya? Niye ekranım kaydı değil mi? White and black karşıma ne çıktı? Gray çıktı. Neyle neyi karıştırmış sonuçta? White and red. Mix white and red and you can get. Tabii ki doğru cevabı söylüyorsunuz. Pink olur öğretmenim diyorsunuz ve doğru söylüyorsunuz. Bence çok güzel bir etkinlik çocuklar bu da. Geçiyorum. Aklınıza kalsın. Evet, yeni bir konu bu. Ee, bu konuda şöyle bir şey var çocuklar. Bunu hemen ezberleyeceksiniz biliyorum çünkü aşırı kolay. Çocuk şöyle bir işaretleyelim. Kırmızıyla mı işaretleyelim? Evet, kırmızıyla işaretleyelim. What is? Bak burada bir tırnak içine bir şey almış ya. Böyle tırnak işareti almış. İçine de bir kelime yazmış. Sonra da demiş ki in Turkish demiş. Öğretmenim biz in Turkish'i biliyoruz ya. Türkçe demek dediğinizi biliyorum. Türkçe'de şu tırnak içinde verilen kelime ne demek diye sormuş. Yani bizim bir şeyin Türkçe karşılığını ya da İngilizce karşılığını öğrenmek için kullanacağımız soru bu. What is bla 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 in Turkish? Türkçe'de pencil ne demek? Biz biliyoruz öğretmenim bunu. Kalem. Doğru cevabını verirsiniz. Hmm, buna bakalım. What is? Bak bu sefer Türkçe sormuş içine. Katlamak in English demiş. İngilizce'de katlamak ne demek? Gelsin cevaplar. Ah keşke şurada bir sohbet olsaydı hemen yazardınız değil mi? Öğretmenim, öğretmenim fold demek. Fold the paper. Kağıdı katlamak derdiniz. Biliyorum ki derdiniz. Çünkü bu kelimeyi geçen ezberlemiştik. Şimdi bununla ilgili birkaç tane egzersiz yapalım. Benden önce söyleyin bakayım yapabilecek misiniz? Şöyle ekranı bir büyüteyim. Yaparsınız ya. Ha, what is? Bak tırnak içinde bir kelime yazacağız sizinle. Bu kelimenin Turkish karşılığı yani Türkçe karşılığı bitki olacak. Bu kelime az önce çıktı. Neydi bu kelime? Hatta önünde kağıt havlu vardı. Arkasında tabii ki plant. What is plant in Turkish? Plant, hmm, bitki. Türkçe'de ne demek? Plant Türkçe'de ne demek? Bitki demekmiş. Peki şuna bakalım. Aa bak bu sefer İngilizce karşılığını sormuş. What is nokta nokta yani bla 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 in English. It is freeze. Uf. Bu havalarda bazen ben de freeze oluyorum. Dışarıya ekmek almaya çıkarken uf, freezing, it is freezing diyorum. Hele karlı günlerde. Ne bu? Dondurucu. Soğuklar için ne diyoruz biz? Freeze ya da dondurmak kelimesi çocuklar. Hatta dondurucu demeyelim de dondurmak diyelim, daha doğru olur. Çünkü freezing dememiş. Freezing deseydi dondurucu olurdu.
Dondurmak kelimesi İngilizce'de ne demek diye sormak isterseniz bu kalıp. What is dondurmak in English? It is freeze. Evet, sonuncuya gelelim. Ha, kağıt havluyu sormuş. Biz bunu çok yaptık sizinle çocuklar. What is in Turkish? Türkçe'de ne demek? Paper towel. Kağıt havlu Türkçe'de ne demek? Havlu demek. Yazıma bu aralar tabii daha dikkat ediyorum gördüğünüz gibi. Siz de yazılışlarını görün diye. Evet, yine kırmızı mı alalım? Yok ya, bu sefer yeşil alalım. Bir değişiklik olsun. What is blah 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 in English? Hmm, İngilizce'de şu ne demek? Ne demekmiş? Tüp. Hmm. E öğretmenim biz bunu biliyoruz ki yeşil hiç olmadı ya çocuklar. Kırmızıyla yazalım. Alışkanlıklardan da vazgeçemiyoruz. Deney tüpü. İngilizce'de ne demek? Öğretmenim çok kolay. Tüp. What is in Turkish? Fırçalamak. Hmm, it is fırçalamak. Fırçalamak kelimesi nasıldı İngilizce'de? Brush the teeth. Bunu zaten bir önceki kelimeden de biliyorsunuz. Brush. Fırça kelime, fırça anlamı da var mı öğretmenim? Var çocuklar. Brush the teeth, brush bir de fırçalamak anlamı. İkisi de var. What is nokta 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 bla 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 in English? Hmm, melt. Melt kelimesi neydi ya? Genellikle bu melt'i de ice ile birlikte kullanıyorduk. Melt the ice yani buzu eritmek. O zaman buraya eritmek yazalım. Türkçesini buraya yazıyoruz. Eritmek İngilizce'de ne demek? Hop, melt demekmiş. Evet, bu kalıbı ezberlemek lazım çocuklar bu ünite için. Hangi kalıbı öğretmenim? What is bla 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 in English? What is bla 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 in Turkish kalıbı. Öğretmenlerinize lütfen kelime sorarken bunları söyleyin. Öğretmenim bu Türkçe'de ne demek diye değil de what is atıyorum fold in Turkish. Fold Türkçe'de ne demek öğretmenim dediğinde öğretmenin sana der ki it is katlamak. Bence çok güzel bir kalıp çocuklar. Düşünsenize bunları ezberleseniz ne kadar güzel konuşursunuz. Bitti sayfa. Evet, sayfamız bitmiş. Yine çok güzel bir etkinlik yaptık. Hadi biraz da eğlenelim. Benim de gerçekten test çözerken çok mutlu oluyorum ben de. Ama benden önce çözmenizi istiyorum. Bakayım kimler doğru yapacak. Evet, görsel kelime eşleştirmelerinden hangisi doğrudur demiş. Kırmızı kalem alıyorum bu sefer, riske atmayacağım. Tubes. Yok artık. Dalga geçiyor bizimle. This is a box. Jar. Ay, yok artık. This is a plant. Scissors. İnanmıyorum. <laughs> Tabii ki hayır.
Değil mi? This is a knife. Yazmayayım, kelimeyi bilmiyoruz çünkü bilmiyorsunuz. Knife, knife normalde de hadi yazayım, bilin hadi. Goggles, ah tabii ki goggles kelimesi doğru verilmiş. Burada deney gözlüğü demek. Güzel bir soruydu yine. Silelim ekranı, bir aşağısına gelelim. Görseldeki eylemi anlatan sözcük hangisidir? Bakalım ne yapıyormuş çocuk burada? Benden önce cevaplayın. Benden önce görürsünüz muhtemelen. Neler yapıyor burada? Kağıt mı önündeki? Evet öğretmenim, bu kelimeyi sürekli söylüyorsunuz. Fold the paper. Kağıdı katlıyor çocuklar. Yoksa kağıdı karıştıracak, kağıdı donduracak ya da renklendirecek değil, değil mi? Renkli kalem yok elinde çünkü. Güzel, fold. Görselde hangisi yer almaz? Gelsin cevaplar. Ben kalemimi seçerken buna değişik kalem alacağım bu sefer çocuklar. Tahmin edin hangi rengi aldığımı. Evet. Hmm, görselde hangisi yer almaz? Scissors, görüyorum öğretmenim. Goggles, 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 goggles. Dı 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 dım. Göremiyorum öğretmenim. Paper, hop. Görüyorum. Box, tabii ki this is a box. Bu da neydi? Paper towel'dı. O zaman doğru cevabım. Doğru cevap verenleri buradan alkışlıyorum. Şurada bir alkış şeyi de olmalıydı aslında. Sertaç öğretmeninize dedim ki gel benim öğrencilerimi alkışla bu sorularda, ama Arya ağladığı için onun yanına gitti ve müzik veremedik arkadan. Evet, bir renk seçiyorum buradan. Ah, sevdiğim bir renk olsun ya. Görsel ve sözcük eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Melt kelimesi söylediğim gibi çocuklar ice da kullanılır demiştim. Burada da bir buz görüyoruz ve şurada böyle eriyor. Shake kelimesi sallamak demekti. Portakalla sallamak pek alakalı gelmedi bana. Bir dursun. Sonra soru işaretleri gelsin hatta burada. Brush. Evet, fırça ve fırçalamak. Burada fırçalıyor olur. Put bırakmak demekti. Bir şeyi koymak demekti. Bu da bak tuğla koyuyor. Bu da doğru. O zaman bizim burada yanlış olan ifademiz shake çocuklar. Sallamak kelimesiyle portakal bir alaka ben bulamadım. Evet, şöyle gelelim. beşe gelelim. Karışık verilen kelimeleri nasıl sıraya koyabiliriz? Ah, çok güzel bir soru. Evet, kalemimizi alalım. Bunu az önce yaptık sizinle. Bir kere soru olduğu için ne başa gelmesi lazım? What başa gelmesi lazım. Aldım. What is? Hemen devamı zaten benim dilim gidiyor buna. What is? Parantez için, parantez içinde değil, tırnak içinde in Turkish diyorduk değil mi? Bu bizim kalıbımızdı. Türkçe'de nokta nokta bla bla ne demek anlamıydı. O zaman şuraya da biz tırnak içine soil ekleyeceğiz. What is soil in Turkish? Bakalım bunun aynısı hangisinde var? What soil olmaz.
What is soil in Turkish? Doğru. What is Turkish in soil? Olmaz. Söyleyemiyorum bile, yanlış çünkü. What is soil Turkish in? Allah'ım, Turkish in nedir ya? Ne olacak? In Turkish çocuklar. Doğru cevabım tabii ki Bolu diyorum ve altıya gelelim. What is demiş. Bak yukarıda da vardı aslında bu in Turkish, unutmayalım diye. What is bla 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 in Turkish. Türkçe'de bir şey ne demek? It is şişe. Hmm, şişe. O zaman buranın şişe olması lazım. E, şişeyi ben biliyorum öğretmenim. Bottles. Glue değil, goggles değil, jar değil. Tabii ki bottle olacak çocuklar. Bence bu ünitenin soruları çok eğlenceli ve kelimeleri ezberleyince çok da kolay, değil mi? Aşırı kolay sorular. Evet, where is the brush? Hmm, hadi bizim konumuz. Bak ben size demiştim bu soruyu. O az önceki in, on, under, in front of önünde, behind arkasında ve near yanında kelimelerini şu soruyla sorarlar çocuklar. Where? Nerede? Nerede? Nerede fırça? Bardağın içinde. O zaman bir kere in kelimesini kullanacağı kesin. On demiş olmaz. Under demiş olmaz. Near demiş olmaz. Ne var Denizli'de? It is in the glass. Bardağın içinde. E, tabii ki bardağın içinde duruyor. Doğru. sekize bakalım. The tube is in front of the box. Kutunun yanında mı tüp? Bakalım. Özür dilerim çocuklar. Yanında değil tabii ki. In front of kelimesini kullanmış. In front of önünde. Önünde. Kutunun önünde diyecek. Bu üstünde, bu arkasında, bu da önünde, yani Denizli. Şununla da şunu karıştırmışlar. Bak A ile Denizli'yi karıştırabilirsiniz. Şöyle yapalım çocuklar. Önünde kelimesi in front of ve Denizli. Evet. Kolay mı? Bayağı kolay değil mi? Aa, şimdi derste olsak ne sohbetler ederdik sizinle. Evet. Çocuklar şimdi son olarak şu etkinliğimizi de yapalım ve dersimizi burada bitirelim. Hani bu sefer artık siz bana yardım edin yani. Şurada artık bu etkinlikleri çok yaptık. Hemen yapabilmeniz lazım. Behind bir şeyin arkasında. Near yanında. In içinde. On üstünde. Under altında. In front of önünde demekti. Hadi bakalım yerleştirelim bu kelimeleri.
Glass, bardağım. Deney tüpünün neresinde? E tabii ki yan yana duruyor. O zaman ne demem lazım? Yukarıdan hangi kelimeyi seçeceğim? Near kelimesini seçeceğim. Yanında, near. Scientist, bilim insanı. Bu bilim insanımız. Sanki deneyde bir şeyleri patlatmış gibi duruyor ama. Şöyle bakalım, tekrardan yazalım çocuklar. Birincisi neydi? Near, yanındaydı. Scientist, ikincisi de bilim insanı, laboratuvarın. E tabii ki nerede olacak çocuklar? Laboratuvarın üstünde olmaz değil mi? Deneyi nerede yapacak? Laboratuvarın doğru cevap. Aferin size. In, içinde olması lazım değil mi? In the lab. Peki. Fırçamız paletin neresinde duruyor? Öğretmenim altında duruyor diyenler hemen under kelimesini buraya yerleştirmişlerdi. The brush is under the palette demiştik ve doğru. Bakalım. Aa, şu kelime çocuklar ya. Nedense bu kelimeyi ezberlerken bazı öğrenciler sorun yaşıyor. Hemen şu kelimeyi şöyle bir işaretleyelim. Hangi kelime o? Seeds. Çocuklar, çekirdekler demek. Çekirdekler, tohumlar gibi düşünün. Bir şeyin çekirdekleri, tohumları şişenin önünde duruyor. Önünde ne demekti? Şişenin in front of, önünde. Evet, burada bizim paper towel kelimesi bak bir daha çıktı. Kağıt havlumuz deney gözlüklerinin neresinde? Öğretmenim, behind the goggles. Yani arkasında. The paints are, hmm, bizim şu boyalarımız kitapların neresinde duruyor? On the books diyoruz ve doğru cevap. Hemen şunlara da bakalım. Bir daha çocuklar, şu, bu bizim son etkinliğimiz. Bunu ama siz artık cevaplayın. Benden önce kırmızı kalem alalım. Şimdi ben size bir daha şunu söylemiştim. Where? Where is the brush? Fırça nerede diye sorduğumuzda nasıl cevap veririz? Yer yön bildiren bir şeyle cevap veririz. Fırça nerede? Fırça bardağın içinde. O zaman ne demem lazım? Bakın bu, bu tarz soruları cevaplarken öncelikle şunu yapın. Ben bir sileyim, tekrardan alayım. Where kelimesini biliyoruz artık değil mi? Nerede kelimesini biliyoruz. Where is dediğimizde öncelikle neyi sormuş? The brush'ı sormuş. O zaman benim de karşıdaki kişiyi hemen fırçanın yerini ben biliyorum diye soruya the brush'la başlamam lazım. Başladım. The brush. Hmm. Sonra bir tane ise is diyorum. Bir tane fırça var. O yüzden is. Fırça is. Nerede bu fırça? In. İçinde. Sonra hemen yerini söylüyorum ki artık merak etmesin. He, ama neyin içinde? En son neyin yanında, içinde, üstündeyse onu söylüyorum. In the glass.
Bardağa da benzemiyor aslında ama kavanoz mu desek çocuklar ya? Kavanoz diyelim gelin. Bardak olursa glass. Bana biraz sanki jar gibi geldi. Kavanoz gibi geldi. O yüzden ben jar diyeceğim. Bardağa benzettiyseniz glass olsun, fark etmez. Evet, ikiye baktım. Neyi sormuş bakalım. Where is the pencil case? Kalemlik nerede? Hemen o zaman kalemlikle başlayacağım. Çocuklar, mavi kalemi kullanacağım. The pencil case. Hemen başlıyorum ki merak etmesin. Bir tane kalemlik var. Is. Nerede kalemlik? Topun önünde. In front of. Neyin önünde? In front of the ball. Topun önünde. Yine soru. Where are the flowers? Çiçekler nerede? Bardağın arkasında. Hemen başlıyorum. The flowers. Çiçekler. Çocuklar, ne, ne, öğretmenim neye göre is, neye göre are kullanıyorsunuz merak ettik derseniz şuna göre. Çiçekler birden fazla mı? Evet, birden fazla. O zaman are kullanıyorum. Çiçekler, bak karıştırırsanız şuradan da ayırt edebilirsiniz, tamam mı? Bak burada are kullanmış. Where are the flowers? The flowers are, nerede bu çiçekler? Behind, arkasında. Neyin? Behind the glass. Bardağın arkasında. Aha, yine bir where sorusu. Where is the bottle? Şişe nerede? Deney tüpünün yanında. It is near the tube. Deney tüpünün yanında. It dedim çocuklar ama anlarsınız artık şişe olduğunu. Bir tane olduğu için it is dedim. Where is the box? Kutu nerede? Sandalyenin üstünde. It de diyebilirsiniz çocuklar. O sandalyenin üstünde diye ya da it demeyelim bu sefer. Hemen şuradakiyle başlayalım. The box. Kutu. Is on the chair. Son soru. Where are the scissors? Ben göremiyorum ya. Nerede bu? Ha, <laughs> şuradaymış. Evet çocuklar, gerçekten göremedim. Makas kitabın arkasında diyelim. Öyle bir saklanmış ki ben bile göremedim. The scissors. Makas. İki tane ucu olduğu için çocuklar bunu çoğul olarak görüyor İngilizler. O yüzden are kullanıyoruz, tamam. Scissors iki tane, hani böyle açıp kapatıyoruz da iki tane ağzı var. The scissors are nerede? Behind. Arkasında. Neyin, neyin arkasında? Yazamıyorum. Behind the book. Kitabın arkasında diyorum ve dersi burada sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın diyorum. Bence çok güzel bir ders oldu. Çocuklar, kaydı göndereceğim.
Sürekli tekrar edebilirsiniz. Bu etkinlikleri tekrardan kendiniz de sürekli sürekli video izleyip tam öğrenebilirsiniz. Hem ünite kelimelerini öğrenirsiniz hem de yer yön bildiren zarfları öğrenmiş olursunuz. Ee, sizleri görmeyi daha çok isterdim ama tatilinizde güzelce eğlenin. Bu dersi de izleyin. İhmal etmeyin kelimeleri ezberlemeyi. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Yeah. Take care of yourself. Goodbye.